Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bambaşka bir Deniz ve Filiz göreceksiniz. Vahşi doğanın içerisinde havuza kamp kuruyoruz.
Bu bir de zıplayan bir şeyse var ya. Kampımızda akrep.
Havuzda çadır kurmak istiyorum.
E tamam aşkım, yeter ki sen iste.
Hadi bakalım yapalım mı? Hadi bakalım.
Yapalım hadi.
Gel. Evet dostlar, işte her şey böyle başladı.
Kız babasıysanız beni daha iyi anlarsınız. Onları mutlu etmek için de elimizden geleni yapıyoruz ama Filiz, önce şu havuzu bir temizlememiz lazım. Arkada gözüküyor mu?
Evet.
Şu an içi.
Uzun süredir kullanılmadığı için içi çam pürü dolu. Önce temizlik, sonra kurulma.
Önce temizlik. İnşallah ölü fare falan yoktur ya. Burada düşüyorlar çünkü. Hani burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Çok absürt bir durum ya şu an Mia'nın istediği. Bu absürtlüğü bugün bence birazcık daha uçuralım ya.
Ha, arşa çıkartalım bakalım ne kadar.
<laughs> Ne diyorsun?
Tamam, ıssız, vahşi bir ormanın içinde bir havuz bulduk dostlar. Şu an o havuzda kampımızı kurup etraftaki vahşi hayvanlardan kaçınacağız. Bakalım bu video nasıl devam ediyor. Evet, önce kamp alanımızı temizlememiz lazım, değil mi? Gece vahşi hayvanlardan ve etrafın yerlilerinden uzak durabilmek için. Ki babam ne tepki verecek acaba bu duruma? Hop. İçeriği temizlememiz lazım.
Dikkat et.
Ben dışarıya atayım, sen de dışarıdan al.
Tamam artık tanıdık bir yer olduğu şeyinden vazgeçiyoruz. Baba falan, evet.
Vazgeçtik artık, evet. Anam! Oho! Ha? <laughs> Örümcek. O insanı yer be. Heh, o zaman bunun daha büyükleri de vardır burada Filiz.
Nerede?
Şurada şu an.
Evet, gördüm.
Ha, ondan göz temasını kaybedersem burada kalmam akşam. Bu bir de zıplayan bir şeyse var ya. Şu an böyle çekiyorum yakından falan ama. Hadi bakalım. Burası örümcek havuzu olmuş. Şimdi o örümceği bir dışarı atmak lazım da. Neyse şurayı yapayım, orada kaldı.
Aslında bak o şey de olabilir. Şurada.
Efendim?
Şu şey. Ah orada olabilir. Ay orası bataklık gibi.
Oo, ikincisi çıktı. Bak şurada. O daha ufak. O anne herhalde.
Orası kara delik gibi ya. Şurası. Bu dar kısmı.
Deniz'in!
Aa, ben ne? <laughs> Ne diyorsun? Hiç sevmem. Çıkarım, sen temizlersin.
Şaka yapıyorum. Ay nasıl korktum.
Ben oturayım bari. Baba iyi misin?
İyiyim aşkım.
Bu benim için.
Evet, senin için.
<laughs> Baba korkma. <laughs>
Korkuyor mu baba biraz?
Evet. <laughs> Baba korkma.
Ay çekirge. Bak nasıl zıplıyor.
Çekirdek.
Ana 40 ayak var orada.
Nerede?
Şurada. Ay, görünce bile içim.
Vereyim mi?
Heh.
Korkma.
Nerede? Ha, oha. Kocaman.
İşte şurada oynarsa.
Aa, solucan da var birkaç tane. Birkaç.
Ben de.
Şimdi bunların hepsini atmamız lazım ki gece tabii burada rahat rahat kalalım.
Korkma. Bu aile de çok küçük.
Oh.
Vahşi, yukarıya tırmanmaya çalışan örümceklere bak.
Ya onlar ufak hadi. Artık onlara alıştım. Bir tane büyük vardı burada. O nereye gitti? Bir de oh.
Bak orada da solucan var duvarda yukarıda.
Evet, solucan da bir şey değil. Ay.
Değil mi baba?
Evet.
Bunu nasıl yaşayacaksın? Baba, baba ne yapıyor?
Tamam gitti o, gitti artık.
Ölü taklidi yapmıyordur değil mi?
Baba.
Ya şurada en tiksindiğim şey. Bunu nereye atayım?
Bilmiyorum oraya.
Wow.
Ver ben bir yere götüreyim. Ver montunu.
Yan bahçeye atsana.
Evet Filiz, hava kararıp vahşi hayvanlar ortaya çıkmadan çadırımızı kurmamız lazım. Bir an önce çadırı burada kurup aşağıya atacağım.
Aa, daha mantıklı. Benim sana yardım edebileceğim bir şey var mı?
Şu anlık yok. Ben birazdan bir etrafı keşfe çıkıp biraz odun alma, odun bulma arayışına girerim. Sen de o sırada
Doğa işte, görüyorsun değil mi? Bak, insana ihtiyacı olan her şeyi veriyor. Mesela neye ihtiyacımız olacak?
ışık, ampul.
Akşam ışığa ihtiyacımız <laughs> olacak. İşte doğa ana.
Doğaya iyi bakarsan doğa sana her şeyi verir.
Güçlü olman için dumbbell bile. <laughs> Issız ormanda yok yok.
Yok vallahi.
Kaç kişilik bu çadır?
Bu çadır 2 kişilik, bizim 5 kişilik çadır değil. Çünkü havuza bizim 5 kişilik çadır sığmadı. Bu akşam çok güzel ay mehtabı var. Biz zaten dışarıda ayı izliyor oluruz. Çocuklar da içinde rahat rahat uyur.
Issız ormanda bunu bulduğumuza şükredelim değil mi?
Evet.
Bekle beni de. Çadırımız yerini aldı.
Bitti mi? Bitmedi, daha bu su var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu açıyla değil, değil mi? Yatay koyacaksın.
Ağzı bu taraf.
Böyle daha güzel oldu. Filiz bunu beğendi.
Ama sağından solundan giriş.
Beğendi. Like. Olsun, bir şey olmaz.
Miyam ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum.
Tamam, şimdi birazdan tutacağız balığı. Akşam yemeğimizi çıkartmamız lazım, tamam mı?
Evet.
Tamam, beğendin mi kamp alanımızı?
Bir de ne?
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? <laughs> Daha ateş yakacağız.
Yerimizi kurduk. Sırada ne var?
Yerimizi kurduk. Şimdi bir etrafı keşfe çıkıp çalı çırpı toplamamız lazım. Malum şu an vahşi doğadayız. Gece ateş yakmamız lazım ki vahşi hayvanlar yaklaşmasın.
Zaten gitgide hava da soğumaya başladı.
Şimdi yiyecek bir şeyler de lazım. Bakalım bir balık tutacağız, tutabilirsek.
Bakalım rastgele öyle.
Rastgele.
Her zaman olmaz.
Yanına da sen böyle bir etrafı dolaş bakalım. Yiyecek bir şeyler bulabilecek misin burada?
<laughs> Hadi bakalım bir deneyelim şansımızı. Balta girmemiş yağmur ormanları.
Nasıl vardı?
Ah, marshmallow ağacı mı gördün? Ah, gel gel toplayalım. Hadi toplayalım. Ah, sen toplamak ister misin? Aa, marshmallow ağacı. <laughs> Ben de toplayayım. Aa, kızartması çok güzel olur. Akşam kızartalım mı? Aa, çok...
Evet.
Bak çok olmuşlar, dökülüyorlar, gördün mü Mia? <laughs> Yabani biber de toplayayım.
Oh, şanslı günümüzdeyiz.
Şimdi vahşi ormana giriyoruz. Bam Bam, sana güveniyorum. Sen koruyacaksın beni, tamam mı? Bam Bam.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aptal aptal işler yapıyorsunuz. Düzgün düzgün videolarınızı çeksenize yahu. Ne yapıyorsunuz?
Evet, buradaki yerliler çok sinirli dostlar. Onları görmezden gelerek biz kendi işimize odaklanıyoruz. Evet, buradaki sinirli yerlileri görmezden geliyoruz ve burada bulduğumuz odun göbeğini toplamaya başlıyoruz.
Ulan ben yığdım o odun yığını oraya. Ben ormandan kesip getirdim oraya.
Tamam, teşekkür ederiz. Buranın yerlileri çok çalışkan gördüğünüz gibi.
Oh yeter yeter. Oh. Dizini kırarsın. Meşe kökü öyle kolay kolay kırılmaz. Dizini kırarsın.
Bunu kırarım. Tamam, burada yerliler erken uyur. Onlar uyuduktan sonra biz gelir tekrar odunlarımızı alırız.
Ne erkeni ya? Ben 9.30'dan önce uyumam ki.
Evet Filiz Hanım, ne yapıyoruz şimdi?
Issız ormanda mı?
Issız ormanda.
Salata.
<laughs> Ağaçtan topladığımız soğan, biberler.
Domates. Yemeğim roka.
Mia'cığım sen domates mi yiyorsun?
<laughs>
<laughs> Elma değil o ha.
Roka.
<laughs> Şimdi o zaman ateşimizi de yakalım.
Yakalım.
Balık avlamaya başlayalım sonra.
Serinlemeye de başladı ha, değil mi?
Evet, soğudu. Di.
Sabah oldu.
Ateşi yakıyorum ben. Oy.
Biraz bekle şimdi.
Şimdi ateşimiz biraz olsun. Balık da tutalım. Güzel balık ekmek yaparız. Salatamız da oldu.
Ay çok güzel olur.
Bay ekmek.
Ekmeğimiz var. Salatamız hazır.
Mia, mutlu musun?
İyi, sevindim senin mutlu olmana. Size soralım ya, böyle çocuklarınız için yaptığınız en saçma şey neydi dostlar? Değil mi? <laughs> Bir saniye ciddileşelim.
Biz bunu sayabiliriz herhalde.
Biz bunu sayabiliriz aynen, bu bizim gerçekten.
<laughs>
Ama zevkli oldu değil mi?
Evet.
Sen mutlu ol aşkım benim.
Sen de.
Sen de aynen. İkiniz mutlu olun.
Sen de genç adam.
İkiniz bizim için en değerli şeylersiniz.
Biraz gerçekten soğuk olmaya başlamıştı. Ateş çok iyi oldu, evet.
Şimdi bu ısıtır ama. Isıtır. Valla ailenizle öyle birlikte olup böyle şeyler yapmak çok güzel değil mi? Birlikte delireceğin insanı bul dememişler mi zaten?
Evet.
Birlikte delireceğin insanı bul. İşte ben birlikte delireceğim aileyi yarattım. Evet, evimizi dolaştırmak ister misin?
İsterim.
Sıkıldıkça artık buraya geliriz.
Evet.
Burası bizim yeni evimiz.
Evet.
Hep diyordunuz ya bahçeye ev yapın, ev yapın.
<laughs> Burası evimizin salonu.
Ha, yaptık. Şurası giriş.
Efendime söyleyeyim, evet. Eve genelde şuradan giriyoruz.
<laughs>
Burada bir girişte şöyle küçük bir vitrin, büfe öyle bir şey yaptık.
Aynı zamanda merdiven olarak kullanıyoruz dostlar onu.
<laughs> Evet. Oturma alanımız, yemek yediğimiz kısım burası. Efendim şöyle yatakhaneye doğru. Burada da uyuyoruz.
Burada da uyuyoruz akşamları.
Gayet geniş bence, yeterli.
Değil mi? Etrafı çevrili. Kabriyo.
1+0. Evet, evet doğru. <laughs> Murat Deniz'e bak.
<laughs> Sevdin mi? Baba.
Hadi.
Sevdim. Evet, balık tutacağız demiştik. Değil mi? Şöyle önce oltamızı burada açalım. Ne tarafta vardır sence? Şöyle mi atayım, şöyle mi atayım?
Öyle at istiyorsan.
Böyle mi atayım? Dur ben. Şöyle.
Ya da bu tarafa daha doğru daha mı iyi olur bilemedim. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam, şöyle atalım.
Rastgele.
Şimdi bak böyle biraz bekleyeceğiz, tamam mı Mia'cığım?
Vay be. Baba kız balık tutuyorsunuz ha?
Bakalım. Aynen. İlk balık tutuşumuz Mia. Ha, nasılmış? Şimdi dur, balıkları korkutma. Ses çıkartmayacağız. Bekleyeceğiz ki gelsinler, tamam mı? Sen otur bakalım yerine, ben senin eline vereyim biraz. Sen tut. Tut bakalım. Tamam mı? Sabit böyle tutacaksın. Sen böyle olta böyle böyle yapınca haber ver, tamam mı? Demem.
<laughs> Buluyor sanki yine.
Kımıldıyor sanki.
Tuttuk mu Mia?
Tut oltayı, tut. Çevir bunu. Bunu çevir hızlıca. Bunu çevir. Çevir. Çevir, çevir, çevir.
Ay, ay,
Ay, ay.
ay, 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 derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu.
Hem de ayıklanmış çıkmış ya.
Aa, ya görüyor musun bak Mia?
Tabii ya. Ege'nin böyle ayıklanmış çupraları meşhurdur.
Bu bir köpek balığı.
Ya. <laughs> Bu bir köpek balığı diyor.
Hemen şöyle kenara koyalım. Tamam.
Ve bir tane çocuk.
Evet. Çupralarımızı ateşe de koyduk.
Evet.
Şu an bak ne güzel buzlu buzlu da çıkmış denizden.
Evet ama soğuk ya mevsim.
Ege Denizi değil mi?
Ya ondan işte görüyor musun?
Ege Denizi işte. Balıklar.
Bak.
Buzhane balığı gibi üstünde buzu var.
Bir de görüyor musun? Bak tam 3 tane.
Evet, ona göre tuttuk aşkım.
Herkese bir. Evet, fazla avlanmaya da gerek yok.
Fazlasına gerek yok, evet.
Yiyeceğin kadar.
Yiyeceğin kadar.
Evet yani avlanmak zevk işi değil ya. Gerek varsa bence avlanırsın değil mi?
Mis gibi pişiyorlar.
Oh güzel oldu.
Evet dostlar. Kampımızda akrep. Ben bugün burayı o kadar temizledim. Bunu nasıl? Yani gitme çadıra.
Taşların arasında falan mıydı?
Herhalde taşların arasında falandı. Dostlar burada. Akrebimiz tam gözüküyor mu bilmiyorum. Çok minik bir şey çünkü.
Durdurma. Durdurma bu. Durdurma, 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 durdurma.
Kusura bakmasın.
Evet tamam.
Baby.
Çek çek çekmiyor.
Mia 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 çık.
Artık gitmiştir. Kusura bakmasınlar. Değil mi? Şu an çünkü burada çocuklar var. Ne oldu baktım bir? Hüzünlendin mi?
Yo yani başka var mıdır? <laughs>
Dikkat edelim.
Tam
Olabilir çünkü onu görmediysek başka görmediğimiz de olabilir.
Bir de çift oluyor falan diyorlar ya genelde.
Evet. Artık o gitmiştir herhalde. Çevre kapalı ya ama. Nasıl sıcak değil mi içerisi?
Aynen.
Bam bam gel. Gel al. Al yavaş al ama. Hah hadi. Şampiyon inmedin aşağıya. Evet sevgili Filiz Hanım, tak bakalım marshmallowları. Evet marshmallow zamanı.
Marshmallow.
Hadi tut.
Mini mini örümcek duvara aldı.
Marshmallow savaşları.
Yapışırlar ha direkt.
Marshmallow savaşları.
Eriyecekler çünkü.
Ay. Aa benimki çok kızardı. Aa seninki de.
Tam marshmallow pişirmelik ya.
Marshmallow kebap. <laughs>
<laughs>
Malzeme pişiriyoruz.
Evet bak bakalım tadına Filiz.
Çok sıcak şu anda. Gidiyor.
Baba. Geliyor. Baba.
Düşmesinler. Elle tutulur hale getirince öyle çıtır çıtır yenir.
Tamam.
Güzel değil mi?
Evet.
Üflesene biraz şunları da. Mia'ya vereceğim bir tanesini.
Ben vereyim benimkini.
Olur.
Şunu yiyeyim. Mia sana vereyim şunu. Dur.
Mia bu çok sıcak, şimdi buna dokunma.
Murat Deniz merhaba. Merhaba.
Ni.
Merhaba genç adam. Sorun ne?
Baba. Ne. Do.
Şuraya güneş attım.
<laughs> Çok güzel oldular biraz su.
Mını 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 mını.
Evet.
Evet dostlar, bizim için gece daha uzun ama ufak ufak videomuzun sonuna gelelim değil mi?
Na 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 na.
Peki.
Evet Filizcan, videomuzun sonuna gelirken nasıldı bugün senin için?
Senaryoda bazı mantık hataları vardı ama yine de severek yaşadım. <laughs> Güzel bir gündü. <laughs> Senin için nasıl bir gündü?
Valla kızımız istedi, yaptık. Yarın acaba oğlumuz neler isteyecek, neler yapacağız? Yani artık bizim hayatımız onları mutlu etmek üstüne kurulu.
Arada kendimize de eğlenceler çıkartmıyor değiliz yani.
Arada kendimize de aynen bizim için de zevkli oldu, eğlenceli oldu. Ben eğlendim. Oy.
Canım.
Oh, öpüyor oradan beni.
Canım kızım.
O zaman kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden yorum desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Diğer videolarımızda görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.